Arkadaşlar, hepinize hayırlı günler diliyorum. Nasılsınız, iyi misiniz? Bizler de iyiyiz, şükürler olsun. Biz Kayseri'ye gidiyoruz bugün de. Bilal Bey'in yine bir doktor işi var.
Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz Elmas'ın kanalına.
Teşekkür ediyorum. Bilal Bey de merhaba dedi. Kayseri'ye gidiyoruz işte. Bilal Bey'in hala durumu birazcık karışık, düzelemedi. Yine bir doktora gidelim istedik. Şimdi sizlerle beraber Kayseri'ye gidelim. Orada gittiğimizde doktorumuza, yolda giderken yine sizlere de çekim yapacağım. Biraz şöyle yukarıdan bakalım. Tam çekemiyorum. Ha, şimdi tamam oldu, güzel oldu. Şimdi geçerken tam Erciyes çok güzel gözüküyor. Size Erciyes'ten böyle inşallah yakınlaştıra yakınlaştıra bir çekim de yaparım şöyle hafiften. Kayseri'ye beraber gidelim. Doktorumuza vardığımızda yani içeri ortam falan nasıl olur orasını bilmiyorum da size Kayseri'den görünümler çekerim. Görüşürüz şimdilik. Yoldan size görünümler çekeceğim. Şu manzaraya bakar mısınız? Erciyes tam karşımızda. Bilal Bey, camı kapat da ses biraz şey olsun, kesilsin. Ay düştü tam bu tarafa. Şu aşağıya inince yeniden Erciyes çıkacak. Bir de Erciyes bilmecesi var. Yaklaştıkça uzaklaşan, uzaklaştıkça yaklaşan Erciyes. Evet. <laughs> Güzelliğine bakar mısınız? İhtişamına. Biraz daha şöyle yaklaştırabilirsem. Şöyle görün istiyorum Erciyes'i. Ne kadar güzel Allah'ım. Artık yavaş yavaş Erciyes'te dünya kayak merkezi olaraktan açılmaya başladı herhalde. Kayaklar yapılıyor ama nasıl ne derece olduğunu bilmiyorum. Arkadaşlar inanır mısınız? Ben daha bu Erciyes'e çıkmadım. Gitmedik biz daha. Bilal Bey'den söz alabilirsek bu sene bizi götür diye.
Oğlum kızım var, alsın götürsün.
Onlardan mı gidelim? <laughs> Ama seni götürmüyoruz.
Ben üşürüm.
Üşür müsün? Duyuyorsunuz mu arkadaşlar? Gitmek istemiyor. Orada kar var, soğuk var diye. <laughs> Ay, biz de Allah nasip ederse 15 tatilinde olursa bilmiyorum. Bakalım, gitmeyi düşünüyorum bu sene. Burada yaşıyoruz, hiç gitmedik. Gidersem inanın ki de sizler için giderim. Sizlere görsel olsun. Siz de görün oraları isterim.
İlk karı da yağmış. Karı da görüyorsunuz tepesinde. Bizim buralar ondan biraz daha erken soğuyor. Erciyes'e kar düştüğü için. Görüyorsunuz değil mi karı? Biraz daha büyürse biraz daha yaklaştıracağım sizi.
Kızılırmak.
Kızılırmak'ı gösterdim ama demin dalmışım, aniden hızlı geçtik, yine de hafiften gördünüz. Kızılırmak'ın suyunu da tutmuşlar. Yamula Barajı'na tutuyorlar arada. Çok hafif akıyor bazen, bazen çok güçlü akıyor. Tam karşımızda izleyelim. Hem yolculuk yapalım hem izleyelim Erciyes. Doktorumuzun yerini öğrendin mi Bilal Bey?
İşte aydınlık evleniyormuş.
Aydınlık evlerde.
Evet. Konum atacaklar.
Konum mu atacaklar? Hastanelerin yerleri bazen değişik değişik yerlerde oluyor. O yüzden biz de tavsiye üzerine gidiyoruz bir doktora.
Belki bunun özel muayenesi vardır belki.
Özel muayeneli bir yere gidiyoruz. Bilmiyoruz biz yani, bayağı bir gidenler olmuşlar. Eşime, Bilal Bey'e tavsiye etmişler. Biz de tavsiye üzerine gidiyoruz bakalım Allah'ın hayırlısıyla. Bayağı yağmış kar tepesinde Erciyes'in, bayağı var. Arada sallanıyor arkadaşlar, kusura bakmayın sallıyorum sizi. Araba sallanınca. Efendim Bilal Bey, bir şey mi diyordun?
Çevirme olur diyor.
Çevirme mi var? Yol üstünde camimiz de var.
Bu saatte beklemezler herhalde çevirmeye de.
Saat 4. 5'e kadar daha var.
Evet. Erciyes biz Kayseri'ye gidene kadar bizle gidecek. Bu taraflara yapılan şu dubleks evler ne kadar güzel olmuş değil mi?
Şimdiki yapılan evler hepsi güzel oldu.
Çok beğendim ben onları. Ne kadar güzel, muntazamlı yapmışlar. Herkesin bahçesi var. Bu taraflarda da küçük küçük köyler var tabii. Ben göstermiyorum size oraları da. Böyle küçük küçük köyler var. Yolun üstünde. Ben görünce dayanamıyorum arkadaşlar. Hemen size de göstermek istiyorum İhtişamını Erciyes'in. Şöyle yaklaştırıyorum. İyi oldu. Işıklarda da durmuş olduk. Siz de şöyle şuradan daha net göreceksiniz. Tam ışıklarda durduk. İyi ki yandı bu ışıklar.
Kışın biraz görmemiz zor olacak. Erciyes. Çünkü kar kapatıyor, görünmüyor. Kışın zor görüyoruz. Siz Kayseri'ye geldik. Ama trafik çok kapalı. Bura
Düven önü.
Düvenönü. Ben hep meydan diyorum buraya ama Düvenönü burası. Biraz aşağısı mı meydan oluyor?
Meydan ileride şurada. Şeyde.
Biraz ilerisi.
Orada keçi kapı.
Niye ben hep buraya meydan diyordum ki bilmiyorum.
Meydan zaten orada meydan şey ya.
Karışık zaten değil mi?
Birbirine yakın zaten. Şurada var mı? Evet var.
Ama benim gideceğim bayağı bir aşağıda biraz. İstersen o tarafa doğru park yeri bulabilir misin?
<laughs> Allah Allah. Nereye bulsan bul diyor. Ondan sonra bana kategorili okuyor. Döndü değil mi?
Biz arıyoruz doktorumuzun yerini.
Sola dönün.
Navigasyon açtık.
Bir sokak
Navigasyonla gideriz biraz zaten.
bakacağız mesela. Burası tek şerit mi?
Evet, burada okul varmış. 500 metre diyor.
Bir iki sokak gideceğiz. Bir daha sokak geçmedik. Ne gösteriyor orada Elmas?
7 dakikamız 500 metre var diyor.
Şurada bir sokak.
Devam mı dedi.
Sola dönün.
Yok. Bir daha sokak dur. Ondan sonra sola döneceğiz. İkincisi şu ana caddenin oradan döneceğiz. Yani şu ana çakar.
Karşı caddenin
Ha, şuradan mı sola dön?
8 dakikanız var diyor. Bence burası ana cadde.
Ha.
Doğu yönünde ilerleyin.
Doğru direkt.
<laughs> Arabada olunca insan doğusunu batısını da şaşırıyor değil mi? Bu taraflar da güzelmiş. Ben ilk defa geliyorum bu semtlere.
Ahmet veteriner kliniği dedi. Ha, şuraya söyledi. Ondan sonra
Evet. İlk defa geliyorum ben.
şu delikanlıya sorsa. Delikanlı bir bakar mısın?
Olabilir.
Bak, doktor işimizi hallettik arkadaşlar. Bir AVM'ye geldik yemek yiyelim diye. Yolumuzun üstüydü, indik. AVM'nin içi burası da. Bir yemeğimizi yiyelim. Şöyle yukarı tarafa çıkalım.
Bütün krem çeşitleri
Bilal Bey de beni bekliyor. Yemek bölümüne çıktık. Bakalım ne yersek arkadaşlar. Şöyle. Burada çocukların oynadığı alanlar. Oyun alanı. Torunlarımı buraya getiririm inşallah gelsinler. Biraz daha büyüsünler oynatmaya.